Eğer ki siz toplumun manevi yapısını dinamitleyen icraatlar yaptıysanız, siz aksini söyleseniz bile devletin resmi verileri sizin söylediğinizin tersini söylüyorsa o zaman siz maneviyatçı falan olamazsınız. Ve siz bu toplumu kandırıyorsunuz. Oysa ki Allah Resulü, Allah halkını aldatan yöneticilere cennetin kokusunu haram eder buyuruyor. Millet Partisi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devleti yönetenlerin milli ve manevi çizgiye gelmesi için gerekli olan her türlü eleştirileri yapmaya devam edecek. Ve sadece aziz arkadaşlar, Millet Partisi vaaz-ı nasihat eden, tavsiyede bulunan bir parti olarak kalırsa biz de bu millete karşı olan görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmiş sayılamayız. Çünkü Millet Partisi şimdiye kadarki tarihi tecrübeleriyle sabit ki iktidar olmak zorunda.